Başlayalım mı biz? Tabii ki. Olan e, iş dünyasıyla alakalı popüler olan ne konu varsa onları konuşuyoruz. Mesela en son akademide e, blockchain teknolojisi konuştuk. Sizin de çok iyi bildiğiniz bir konu.
Çok kıymetli e, hizmetleriniz oldu.
Bizim iş dünyası olarak tek en büyük isteğimiz şu. Seçimlere giderken özellikle bu son on günde insanlar ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı söylemlerden siyasetten uzak durması. Böyle bir yapı artık zaten iş dünyası olarak yeterince gerginlik yaşıyoruz. Bu gerginlikleri ülke olarak kaldırmak istemiyoruz. otuz bir Mart'tan sonra da umudum sonuç ne olursa olsun inşallah bir dört sene, dört buçuk sene bu ülke seçim görmez. Hem siyasiler genelde, yerelde ülkenin refahı için, gelişmesi için elinden geleni yapar. Biz de iş adamları olarak elimizden gelen katkıyı koyarız.
Şimdi otel sayısına baktığımda çok da büyük, çok fazla otel yok Bursa'da. Sebebi turistin Bursa'ya gelmemi ya da gelse dahi konaklamıyor, İstanbul'a geçiyor. Ağırlıklı olarak. Sebebi e siz turist geldiğinde bir destinasyon merkezlerini çoğaltmanız lazım. Bir de değerlerinizi öncelikle ortaya çıkarıp onları her birini hikayelendirerek o hikayeleri onlara anlatıp onların tekrar gelmesini ya da başkalarına önermesini tavsiye etmesini sağlayarak bu kentin turist sayısını arttırmamız lazım. Bursa'nın bakın bir kere metro sistemi en uygun sistemdir. Ama hepsini bunların biz önerdik. Önerdik dedik. Neden öneriyoruz bakın. Ee, birileri yapacağız der. Ama biz öneriyoruz. Sebebi şu. Bizim önerdiğimiz her projeyi biz toplayacağız. Sivil toplumla birlikte tartışacağız. Doğru mudur? Ya da öncelikli hangisidir? Önce onu tartışmamız lazım. Tartışmadığınız ve mutabık kalmadığınız, uzlaşmadığınız hiçbir proje kente faydası yoktur. Toplumun birçok yönü yeriyle buluşturabilirsek ancak orada bir farklılığı oluşturur. Eğitim var, bir şey var.
Belki biraz daha sadeleştirilmiş, yani orada üstüne
Tabii onları bilmeli. Onlar da bilmeli yani.
iş adamını anlatır gibi değil.
Bilinen. Bakın, doğrudur, yine vardır. Ama e, borca takılmamak lazım. Çünkü neticede Bursa çok büyük bir kent. üç milyonun nüfuslu bir kent. Değerleri olan bir kent. Bu borcu realize eder ve hizmet de üretir.
Biz su faturasından çıkarırız. Biz su faturasından çıkarırız.
Önemli olan mantaliteyi doğru kurmak.
Su, faturayı seksen lira.
Artı e, kamuda en önemli tasarruf aynı özel işletmeler gibidir. En önemli tasarruf doğru iş yapmaktır.
Bir kere yapmaktır işi. Şimdi size söyleyeyim. Ne gerek vardı stadyumu yapmak? Bir de yanda beş yüz milyon lira da yoldur vesairedir falan diyorlar. Yani baktığımız zaman demek ki aşağı yukarı bunları da hesapladığımızda bir, bir buçuk milyar arasında bir borç burada zaten.
Anıl Başkan.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle biraz. Hocam buyurun. Evet.